Bunun aynısı mı? Niye kalın geliyor bu ya? Yok. Ha? Bu ne? on beş o.
iki yüz elli altı gigabaytı bu. Bunun fiyatı.
Bakalım. beş yüze bakalım. bin beş yüz lira. Bir terabaytına bakalım. bin yedi yüz elli dokuz lira.
Euro.
Euro. Şuna bakalım bir. iki yüz ellisi. beş yüze bakalım. bin beş yüz lira. Bir terabaytına bakalım. bin altı yüz lira.
bin altı yüz altmış dokuz euro.
Buna bakalım on altı Pro'lara şimdi.
Lira değil Metin, euro.
Biliyorum. bin yüz doksan dokuz lira yüz yirmi sekize. iki yüz elli altısı bin üç yüz on dokuz lira.
Lira nerede yazıyor ya?
bin beş yüz yetmiş dokuz euro.
Allah Allah, lira deyip duruyor ya.
Bir terabayt bin yedi yüz doksan dokuz euro.
Şuna bak şuna. iki yüz elli altı gigabaytına bak.
Buna bakayım. Şimdi iki yüz, bin dört yüz doksan dokuz. beş yüzü bin altı yüz yetmiş dokuz. Bir terabaytı bin dokuz yüz kırk dokuz liraymış.
Hmm.
sechzehn Pro Max bu. Son model. Mercedes. Gördün mü? Dört tanesi.
Hmm.
Bak benimkine bak. Benimki de aynısı bak.
Seninki niye o büyük duruyor?
Aynı.
Niye büyük duruyor?
Neyse ama resmi gözüküyor. Dur. Şöyle yapayım da. Aynısı bak. Aynı aynı. Aynı.
Hmm, kabı var diye büyük duruyor zaten.
Ya. Kapı var diye. Aynı Pro. Bu da Pro, o da Pro. Şimdi. Nasıl? Güle güle kullan.
Güzel.
Güle güle kullan.
Ay, güzel. Şey. <laughs> Telefonumu ölçecektim. Telefonum sende ya.
Ha.
<laughs> Kalın mı daha yoksa kabından mı öyle?
Kabından öyle ya. Aynısı ya.
Benimki on üç. on üç yok muydu?
Bak burada kadar fiyat.
Hmm. Aynı herhalde ya sanki.
Aynı aynı. Bu neydi? on beş Pro Max, on beş Pro, on altı Pro, on altı Pro Max.
on altı. Hmm.
Fiyatları da gösterdik. Hepsi de güzel duruyor, şık.
Evet.
Hmm. Neues Passwort für Möglichkeit bis zu otuz saat. Bis zu fünf Stunden Weitergabe. Bis zu drei Stunden Wiedergaben gesamt. Das ist aktiv. Bu da bu şey bu mu ya?
iPhone on altı Pro burada Metin.
Ha bu da ha. Pro Max. seksen. Yok bu on beşmiş ya.
iPhone on altı Pro Max bu bak, bu bak gel.
Benim aldığım aynısı. Bakayım nasıl inceymiş bu ya. İnceymiş bu.
Bu işte. Şeyini açmadan bakabilirsin. Şey yazıyor şurada, geri sürük fiyatı yazıyor.
Hmm. bin dört yüz, bin dört yüz kırk dokuz lira.
Kaç lira? dört yüz kırk dokuz. Bu on altı.
on altı Pro.
Hmm.
bin yüz doksan dokuz lira. Ama bunlar incelmiş ya. Yenilik bunlara. Ha.
Aç şeyini.
on beş. on beş Pro.
bin, bin elli dokuz euro.
Pro.
yüz yirmi sekiz gigabayt.
on beş. Hmm.
yüz yirmi sekiz gigabaytının fiyatı o.
Ya dur yukarıda dursana. Evet buyurun Seda Hanım.
Evet arkadaşlar, Gurbetci Sevda kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün iPhone on altı Pro Max kutu açılımı yapıyoruz. Boş mu dolu mu?
Bilmem. Bak.
Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Evet.
Arkasını çevir bakayım nasıl bir şeymiş.
Neydi bu?
Rengi on altı.
iPhone on altı Pro Max.
Evet.
Pro Max. Öyle. Sanki bu biraz ince gibi.
Biraz daha ince.
Hmm. Diğerlerinden ince bu. on üç, on dört, on beş onlar biraz daha kalın. Evet, burada da kablosu var. Kablosu var, fişi yok. Bunu böyle direkt şeye mi sokacağız? Duvara mı sokacağız? Hani nerede bunun fişi? İğnesi var, fişi var.
İğnesi var mı?
İğnesi var. Ha, bir zahmet iğne koymuşlar. Bunu sanki duvara takacağız. Nasıl takacağız bunu? Bir daha ekstra şey alacağız. Hmm. Senin şeyine uyar belki bu. Seninki böyle miydi? on beş.
Dene.
on beşin şeyi böyle ince miydi? Küçük müydü yani?
Bilmiyorum, bakacağız.
Uçları.
Olabilir.
Ona uyabilir. Evet, şu çöplerini şuraya koyalım. Evet, böyle böyle.
Bu ne?
iPhone on altı Pro Max böyle. Sadece e, on üç, şu anki kullandığım on üç. on üç daha kalın. on dört de biraz daha kalın. Şurası şöyle hafif. Daha ince. Ve sanki daha hafif mi ne? Hafif gibi.
Ekran, ekranı büyük mü?
Ekrana aynı gibi. Onda şey var ya dışında.
Aç. Neyse açıksa.
Açamayız şimdi, şarj olacak bu. Şarja takacağız.
Tamam.
Senin şarj şeyin uyarsa tabii.
Tamam.
Yoksa yok.
Onu, onu.
Yoksa şey alınması lazım. Uymazsa.
Aa, onu da bir.
Evet, bu da kulaklığı.
Onun için hediye mi geldi?
Hediye verilir mi? <laughs> Şeyi yok. Hediye nereden olsun? <laughs> Şunun fişi yok. Hediye nereden olsun? Evet, böyle açıyoruz. Şuradan açma yeri var.
Şimdi kulak, içinden kulak çıkıyor bakalım.
Böyle tutuyoruz. E, taş yok herhalde içinde. <laughs> Ağır olduğuna göre var.
Baksana bunları bile şey yazmış, yapmışlar. Garanti yapmışlar açmasınlar diye.
Hmm. Evet. Kutusu da o kadar sağlam ki ha, tahta gibi kartonu. Al. Şöyle şuradan tutuyoruz.
Şimdi
Hop çekiyoruz.
çektin mi?
Çektik. Ne kadar güzel sarmışlar baksana.
Değil mi?
Hmm.
Onda doldurmacası yok değil mi? Yok.
Yok. Telefonun yok. Bunun nereden olacak? Evet, bu da böyle kısalarından. Şöyle şurası kısa olandan.
Hmm.
Apple'ın kulaklığı.
Güle güle kullan.
Dankeschön ışığı yandı, gördün mü?
Hmm.
Teşekkür ederim. Buna bir de şey ısmarlamak lazım. Kap.
İşte gerekmiyor.
Niye?
İsmail'e niye yarıyor ki?
Koruyor.
Ama Pro Max güzelmiş, Pro Max.
Terletiyor mu içinde mi?
Sana şunu şey, yılan gibi.
<laughs> Yılan gibi mi?
Öyle derler ya.
Şurasında şey yok değil mi? Yok.
Yok. Daha şey lazım.
Evet, buna şey ısmarlayacağız. Koruyu, koruyucu ve şey fan, panza glass.
Kap lazım. Hmm.
Panza, panza glass söyleyemedim. Pek şey yok ya, bir ince o kadar yani.
Yok ya, alakası yok ya.
Özelliklerini bilemem tabii de.
Özellikleri farklı tabii.
Aynı şey üç kameralı.
Bu şeyin ne fark ediyor öteki kulaklıklarla bunun?
Bu kısa.
Bunun önde düğmesi var bunun, baksana.
Nerede düğmesi?
Şunun.
Hı.
Önde lambası var bunun.
Lambası var.
Önde, önde lambası var.
Öbürü de uzun, bu kısa.
Önde. Hmm. Doğru. Evet. Gördüğünüz Pro Max, Pro Max, Pro Max, Pro Max, Pro Max. Tamam.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.